Arkadaşlar selamünaleyküm. Gayrınızı kutlu olsun arkadaşlar. Aferin benim kedime ya. Aferin benim paşama. Arkadaşlar ee, gayrınızı kutlu olsun. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar paşamız kalktı. Ayşe görüyorsunuz değil mi boyunu? Ayşe bu yüz yüz taş boyu var. Bunun boyu ya doksan ya doksan iki boyu var. Benden büyük adam maşallah. Sen nasıl bir şeysin lan maşallah. Hadi yürü bakayım. Bak kedi onlara yanaşma bak. Bu, bu bunlar gibi değil var ödül köpekler var. Bak sakın evine gireyim deme bak vallahi boğar seni. Ayşe tavuklarımız gördüğünüz gibi. Ayşe ben dün demiştim ya gece ağlamak yok diye paşa bak. Bu ağlıyor. Niye diyeceksiniz? Bu paşa salık olduğu için. Gel paşa. Hadi gel. Hadi şöyle gelin de koyunlarınızın yemeğini verelim. Hayır paşa. Koyunlarımızın yemeğini verek. Ayşe ben iki tane öğül veriyorum bunlara. İki yem veriyorum. Bir öğlen veriyorum, iki de veriyorum. Şimdi saat iki. Bir de akşam eve girmeden önce veriyorum. Bak meyli yemeği gördü ya. Tamam arkadaşlar bu yeter. Bu böyle yeter buna. Akşam çok vereceğiz. Hayır Leo. Atlayıp durma. Aslan oğlum benim. Allah. Dur oğlum, telefonu kaydı elimden bak. Dur, yeme. Şş. Yeme lan, bekle dostum bekle. Bak elini nasıl vuruyor.
Şimdi az yiyeceksiniz, sonra da çok yiyeceksiniz. Oğlum buraya dökmeyin şunu ya. Ay, şey, ay, şey diyorum. Ee, Leo gel bakayım. Atla oğlum. Ya ben seni çok seviyorum biliyor musun oğlum? Aslan oğlum benim. Ayrıca Leo da çok güzel köpeğimiz. Hep bu da benim köpeklerim. Hepsi çok güzel köpeğimiz. Güzel haber veriyorlar. Şunu şöyle dökek. Ayşe Leo beni sal diyor. Olmaz şimdi. Sizi şimdi salmayacağım. Leo hep kapının önüne geliyor. Kendi kapısına. Beni sal, oynayayım biraz diyor. Ayşe ben dün saldım. Beşe kadar gezdi. İnşallah İnşallah cumartesi salacağım Leo ile Paşa'yı. Leo'yu sabah salarım. Bunda akşam salarım. Hey maşallah, hey maşallah. Bak bak bak, ben nasıl sevdi. Aslan oğlum benim. Ayrıca bu kedi büyüdüğü zaman iyi kedi olacak. Kesin yüz yüz. Bu Java kedi olacak büyüyünce. Ben bunu tanıyorum. Bu kedi var ya, bir tane cins kediye benziyor da. Böyle büyük, büyük kediler oluyor ya. Ona benzeyecek. <coughs> Bunlar hiç doymuyor ya. Hep boğaz ya. Vallahi de boğaz bunların beşi de.
Aslan paşam benim. Oh, adam diyor ki ben gideyim güneşe yatayım da güneşleyeyim. Keyif bana güzel diyor. Aferin benim oğluma. Güneşlen bakayım. Akşama kadar güneşlen. Yarın da çalışsın, ödüsünü de çalışsın. Ondan sonra ödüsünü de yok. Cumartesi gün koyacağım sen evine. Yarın cuma. Cumartesi. Ha tamam, cumartesi koyacağım sen evine oğlum. Ayrıca benim biraz beynim gidiyor. İyi hesabım yok benim. Yarın cuma. Ödüsünü cumartesi. İki gün çalışsın oğlum. Ne yapıyorsun lan, ne yok? Ayrıca şey şimdi soğanlar olacak. Kangalla kudu niye salmıyorsun aynı aynı diye. Ayrıca biraz korkuyorum. Bu kudun bellisi olmaz. Gider paşaya sandırır. Bir, bir, bir şey yapar. Dişini süsetir. Ayıramam. Bu kangalı çok güçlü, tutamam. Bunu da öldürüp atar, boğar. Salamıyorum. Ayrı ayrı salacağım bunu. Paşa paşa anlaşıyor da. Sukut'la paşa anlaşmaz. Dövüşürler, bir şey yaparlar. Paşa onu yıkar, bir şey yapar. Ona zarar verir. Etini açabilir. Etine bir şey zarar verebilir. Biraz korkuyorum. Bak bunun kuyruğu inik arkadaşlar, bu kurt köpeği. Hayır hayır, sen burada bekliyorsun oğlum. Cumartesiye kadar bekliyorsun. Şu adam hiç doymadı ya. Vallahi koç hiç doymadı ya. Paşa uyu uyu, bekleme boşuna. Cumartesi günü salacağım seni. Ayrıca kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi kaynınız kutlu olsun arkadaşlar. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Kaynınızın kutlu olsun.